Şimdi pasaport için fotoğraf çekimine gideceğim. O yüzden hazırlanıyorum. Önce şimdi cildimi hazırlayacağım. Artık bu ikisini kullanıyorum. Karma yapılı cildim. Karma bir cildim var. Ve aşırı memnun kaldım. Şimdi biraz çekmesini bekliyorum. Bundan sonra güneş kremi süreceğim. Dürüst olmak gerekirse çok da zamanım yok. O yüzden direkt süreceğim. Yani çok beklemeden. Ben bence güneş kremi fazla <laughs> sürüyorum. Ama yani zaten ya da sürmüyor da olabilirim, bilmiyorum. Bence insanlar çok az sürüyor. İki parmak kuralı vardı. O iki parmak kuralını uygulamama <laughs> asla şey kalmıyor yani. Gerek kalmıyor. Ama bu güneş kremi yapısı yoğun olduğu için yani gerçekten tek parmağımı sürdüğümde yetiyor ve çok güzel parlatıyor ve çok güzel bir makyaj bazı. Normalde fondöten kullanmıyorum ama bence şu an cilt makyajımı istediğim kadar yoğun yapabilirim. Bunu kullanacağım. Bunun tonu bence bir tık bana koyu. Ama yani en açık tonu diyebiliyorum. Çok seviyorum yapısını. Canım arkadaşım almıştı. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Direkt sürüyorum. İnşallah fazla sürmemişim. Şöyle göstereyim de sizce koyu mu? <laughs> Yo, değil. Ve ben bu Lancome'un bu serisinin yapısına bayılıyorum. Bayılıyorum, o yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Rengi tam bana göre. Kapatıcı fırçamla uygulayacağım. Buna da yani herhalde böyle bir saat. Makyaj yapmak çok güzel. Gerçekten çok keyifli ama bir süre yapmayınca da böyle bir elimin yatkınlığı gidiyor sanki. Bu bir sanat biliyorsunuz çünkü. <laughs> O yüzden şu an kameradan da yayılmadığı çok belli ya sanki, ya da belli mi? Belli mi? Yorum yazın. <laughs> Umarım yayılmadığı belli demezsiniz çünkü biraz geç olmuş olacak yani. Biraz şu boynuma da süreyim de fotoğrafta çok belli olmasın. O kadar övdüm bu fondöteni. Övüp de dağıtamamam. Arkadaşlar müthiş. Çok iyi. Sadece şu an bir tık aksaklıklar oldu. Şimdi kapatıcıya geçiyoruz. Ve bunu uyguluyorum. Clean Girl. Bunun rengi bir tık şu an özellikle bu fondötenle birlikte açık kalıyor ama yapacağım hiçbir şey yok ve eğilerek konuşmak çok zor. Koyacak yer yok.
Bir tık açık mı oldu yoksa? Neyse ya, artık oldu. Ben cilt makyajı adımından sonra kesinlikle bir sabitleyici sıkıyorum. Oh, şöyle bir. Bir tık ıslak oldu. Şimdi bunun kurumasını eklemem gerekecek. Kafamda çok kısa bir makyaj yapacaktım. Ama işte ben makyaj yapmaya başlayınca böyle oluyor. Yani çok az günlük bir makyaj yapmaya başlasam bile asla o çok az, yani çok kısa süren bir günlük makyaj olmuyor. Hatta bazen yüzüme hiçbir şey sürmemişim gibi de oluyor ama asla kısa süren 5 dakikalık günlük makyaj olmuyor. Bir tık fazla oldu gibi ama uçar diye düşünüyorum. Ah, bu ne? Ne oldu sana böyle ya? İnanamıyorum. Bu çok güzel bir highlighter. Ne yaptım kız? Ben bunu böyle yapmıyordum ki. Ben bunu böyle yapmıyordum ki. Böyle yapıyordum. Böyle alıyordum. Onu sürüyordum. Direkt sürmüyordum yani. Bak. Buraya kadar şu an belli olmuyor ama pembelik o allık geliyor gibi oluyor highlighter sürünce. Sevmiyorum çünkü ben allığın burada bitmesini seviyorum. Şimdi çok burada belli olmuyor ama aynada belli oluyor. Şimdi kaşımızı sabitleyeceğiz. Bazen beğeniyorum. Bazen beğenmiyorum o kaşımın sabitlenmiş halini. Bugün inşallah beğenirim. Belli ki bugün iyi kaş günümde değilim. Bu daha çok istediğim gibi oldu. <laughs> İkisi çok farklı oldu. Bir kat daha sabitleyici sıkıyorum. Şimdi rimel süreceğim. Aynamı alıp geldim. Aynamla süreceğim yakından çünkü uzaktan süremiyorum yani. Arkadaşlar fark. Görüyor musunuz? Kıvırmadım. Kıvırsam daha iyi bile olabilir belki. Bence oldu ya.
Çektirdim. Ah, düşüyordum. İstediğim gibi sonuçlanan bir çekim olmadı. Ve çok sıcaktı, o yüzden koştur koştur gittim geldim ama bitti en azından. Öyle bakalım. Hallettik bunu da. Teşekkürler bana eşlik ettiğiniz için.